Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın son bölüm sahnesinden çekimlerin kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınıza geldim. Yusuf Seyran'ı havalimanına getirilen çekimlerin görüntülerini sizlere aktarıyorum. Havalimanından çekimlerle aktarıyorum ve Seyran'ın güzel görüntüleriyle dizi ekibinin aynı anda bir yerde nasıl çalıştıklarını sizlere anlatıyorum arkadaşlar. Umarım bu güzel videomuzu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Dizinin ekibinin set arkası oyuncuların keyifli eğlence dolu anlarıyla sizlerin karşınızdayım. Güzel görüntülerle her zaman sizlerin karşınızda olacağım. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Yorumlarınızı da seve seve okuyacağım. Yorum kısmında yazabilirsiniz yorumlarınızı. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.